Bismillahirrahmanirrahim. Alemlerin Rabbi olan Allahu Teala'ya hamd, Rasullerin en şereflisi olan Peygamber Efendimiz Muhammed'e salat ve selam olsun. Allahu Teala Kur'an-ı Kerim'de El-Haşr suresi 18. ayetinde mealen şöyle buyuruyor. Ey iman edenler! Allah'tan hakkıyla korkun ve her can yarın için ne takdim edeceğine baksın. Allah'tan hakkıyla korkun, şüphesiz ki Allah yaptıklarınızı bilendir. Bu ayet ile Allah bizlere ahiret için, yani ölümden sonraki hayat için ne takdim edeceğimize, ne sunacağımıza düşünceli bir bakışla bakmamızı emrediyor. Değerli kardeşlerim, muhakkak ki işlerin sonunu düşünen kimse sıkıntılı durumlardan uzak kalır. Zeki olan kişi ise ölümden sonraki hayatı için düşünüp amel eden ve çokça salih ameller yapandır. Bugünlerde birçok insan geleceğini düşünmez. İbretlerin alınacağı ve afetlerin, yani sıkıntı veren şeylerin görüldüğü bir yerde bulunduğuna dikkat etmez. Bu sebeple de ölümden sonraki hayatı için hazırlanmaz ve fırsatları geçirmeden önce kusurlarından dolayı da tedarik etmez. Hatta aşikar halinde de, yalnızlık halinde de kendini hesaba bile çekmez. Ta ki lezzetleri kesen ölümle ansızın karşılaşıp yaptıklarından dolayı pişmanlık duyma haline gelinceye kadar. Sevgili kardeşlerim, Peygamber Efendimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem İsra ve Miraç gecesinde dar bir yerden çıkan, sonra ne kadar geri dönmek istese de geri dönemeyen bir boğa görmüştür. Bunun üzerine Cibril'e bu kimdir diye sormuştur. O da cevaben bozuk söz söyleyip onu geri çevirmek isteyen fakat buna gücü yetmeyen kimsedir demiştir. İşte böylesi kıyamet gününde kendi için vebal biçmektedir. Muaz İbni Cebel radıyallahu anhu şöyle dedi. Dedim ki, ey Allah'ın peygamberi, bizler konuştuklarımızdan sorumlu tutulacak mıyız? Efendimiz de mealen, dikkat et, ortada önemli bir husus vardır. İnsanların yüzleri veya burunları üzerine cehenneme atılmaları dillerinin biçtiklerinden başka bir şey midir ki? Bunu Tirmizi rivayet edip bunun hasen, sahih bir hadis olduğunu söylemiştir. Öyle sözler vardır ki söyleyeni cehennemin en alçak yerine düşmesine gerektirir.
O ki maazallah küfür işlemektir. Evet, tek bir söz söylemekle dahi İslam dininden çıkabilirsin ve eğer bu durumda ölürsen sonsuza kadar cehennemde ebedi olarak kalırsın. Böylece o günde Rabbinden bir rahmete ve bir peygamberin şefaatine kavuşamazsın ve azap da kesintiye uğramaz. Öyle ki cehennemde sonsuz kalış olur. Sevgili kardeşlerim, bunları bir düşünün. Cehennemde sonsuz kalışı bir düşünün. Ve şöyle söylemeye kalkmayın. Ben bunu söylerken sevinçli bir halde değildim veya ben bunun hükmünü bilmiyordum veya bu sözü söylediğime inanmayarak öylesine söyledim. Doğru sözlü olan ve doğrulanan Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem mealen şöyle buyurmuştur. Muhakkak ki kul öyle bir söz söyler ki onda bir sakınca görmez ve bu söz sebebiyle cehennemin içinde 70 sene derinliğe düşer. Yani düşüş olarak 70 senelik mesafeye düşer. Orası ise cehennemin son bulunduğu yerdir ve kafirlere mahsustur. Oraya Müslümanların günahkarları ulaşmaz. Bütün bunlar hakkında bir düşün ve bil ki öyle insanlar vardır ki küfürlerinden dönmeden önce ölüm meleği onlarla ansızın karşılaşır ve böylesine ölüm meleği der ki, Allah'ın gazabı ve azabından haberdar ol ey Allah'ın düşmanı. Rivayet edildiğine göre adamın birisi salih insanlardan birinin yanına gittiğinde ona sövmeye başlamıştır. O salih insan ise ona şefkatli davranarak dedi ki, dikkat et, sen meleklerle imla ettiriyorsun. Söylediklerini yazdırıyorsun. Yani söylediklerinin sonucunu bir düşün. Sözlerini melekler aleyhinde kaydeder ve sana kıyamet gününde pişmanlığın fayda vermeyeceği pişmanlık gününde sıkıntı verecek şeyleri görmek seni sevindirmez. Sevgili kardeşlerim, şöyle de demeyin. Bizler hayırsız şeyleri konuşuyoruz da fakat bunlar mübahtır. Haram değildir ki. İşte bu şeytanın insanları konuşsunlar ve ondan sonra onların ayaklarını kaydırabilsin diye kandırdığı kapılarından bir tanesidir. Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem mealen şöyle buyurmuştur. Hayır haricinde uzunca suskun kalmalısın. Muhakkak ki bu şeytanı senden kovar ve dininle ilgili durum için sana yardımcı olur. İslam alimlerinden olan Şeyh Abdullah el-Harari de mealen şöyle buyurmuştur. Dünyada ve ahirette selamette olmak istiyorsan uzunca boylu suskun kal.
Ayrıca hayırsız olan şeyleri çok konuşmak Allah'ın rahmet ettiği kimse hariç harama sürükleyebilir. Efendimiz Ömer el-Faruk hakkında rivayet edilir ki şöyle demiştir. Kimin sözleri çoğalırsa yanlışları çoğalır. Kimin de yanlışları çoğalırsa hayası azalır. Kimin de hayası azalırsa ateşe girer. Yani bu insanların çoğunun halidir. Değerli kardeşlerim, Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem İsra ve Miraç gecesinde yüzlerini ve göğüslerini bakırdan olan tırnaklarla tırmalayan bir topluluk da görmüştür. Bunun üzerine Cibril'e bunlar kimlerdir ey Cibril diye sormuştur. O da cevaben bunlar Müslüman olanın, mümin olanın gıybetini yapanlardır. Allah Azze ve Celle Kur'an'da gıybet edeni ölü kardeşinin etini yiyen kimseye benzetmiştir. Bu ise yaptığının çirkinliğinden dolayıdır. O halde konuşacağın şeyin sonucunu bir düşün. Hayırlıysa konuş ve korkma. Yok eğer kötüyse o zaman sakın konuşma. Cehennemin harareti şiddetlidir, çetindir, dibi de derindir. Bir şeyin helal olup olmamasından şüphe edersen o zaman onu konuşma. Dini yönden olan haller bakımından selametli kalmakla hiçbir şey eşit olmaz. Olamaz. Bu hususlarda korunabilmen için din ilmini bilmek gerekir. Din ilmi sözler, işler ve inanışlar içerisinde neyin helal ve neyin haram olduğunu bilmek için senin için bir terazidir. Ya Allah, bizlere kendi kusurlarımızı görmeyi nasip eyle. Bizleri dinimizde anlayışlı, bilgili kıl ve halimizi düzeltecek şeyleri bizlere nasip eyle. Ey merhametlilerin en merhametlisi. Velhamdülillahi Rabbil alemin.